Evet, bakalım neler var. Suatinho. Moderatör yorumu Erzurum'daki halay videosuna yazdı son mesajı. Kürdistan'a geldik yazmış. Ne oldu, niye ban yedim demiş. 99'dan fazla da mesajı var. Bölgesel yönetimi bahsediyor olabilir. Kürtçe bir şarkı söylendiği için orada. O yüzden bence bunda ban atılacak bir şey göremiyorum. Yani orada hepimizin aklına gelen kötü niyeti yaptığını düşünmüyorum ben. Çünkü ya yapsaydı şimdiye kadar yapardı. 100'den fazla mesajı var. Ne ne? Ne açma. Ki bir de niye açmayayım ki? What the fuck? Oğlum herif böyle bir adam olsaydı zaten bunu daha önce yapardı. Yani bir sürü mesajı var. Kürdistan diye bir bölge var. Türkiye'nin dışında, Irak'ta. Kürtçe konuşuluyor orada. Şarkı da Kürtçe bir şarkı olduğu için böyle bir şey söylemiş olabilir. İkinci banı ulan açılmış demek ki. Allah Allah. Dur bir bakalım niye banlanmış. Birine ölsün amcık yazmış. Banlanmış ama banlanmamış. Bir şey olmuş orada. Zengin sikildi. Umarım seni susturmazlar. Melih Gökçek'in Twitter'ını açsana. Bilmem, ben açıyorum bunu. Bunda bir şey yok. <clears throat> Açamıyorum. <clears throat> Mete Killer Bey 90 mesajı var. Daha önce banı yok. 2 tane timeout demiş. Bottan yemiş. Analarını avratlarını siktiğimin evlatları. Bir de kızcağıza laf ediyor. Kaldırıyor. Anasını siktiğimin evladı. Sorsam Müslüman bu amcıkların. Kanka çok ağır sövmüşsün. Yani ne kadar sinirlendiğini anlayabiliyorum da. Keşke bu kadar sövmeseydin ya. Hayvana ve genç kıza şiddet uyguladıkları bir video izliyorduk. Bugün bilgisayar başına da ilk defa oturmuştum. Videoyu izlerken aşırı sinirlenip hakaretimin içinde ırkçılık da karıştırmışım. Onu yazınca videodaki heriften pek bir farkım da kalmamış zaten. Özür dilerim, banımı açarsanız çok mutlu olurum. Bu yeni account'um demiş. Yani hatanı fark etmen ve ya şu eleştiri videodaki heriften pek bir farkım kalmamış ırkçılık karıştırınca demen en azından hatanı anladığını ve bir daha yapmayacağına inandırıyor beni. O yüzden kaldırıyorum abi. Bir daha böyle bir şey yaşamazsak sevinirim. <clears throat> Bence hastalık demiş. Kendi fikrimi belirttim sadece. Herkes istediğini yapabilir, özgürdür ama benim düşüncem buydu. Bu konuda kendim fikrimi belirtmem, bir daha özür dilerim demiş. Ha bu tıpta şey mevzusu, eşcinsellik mevzusu. Dediğim gibi hastalık mevzusu bencelik bir mevzu değil. Bu tıp alanının işi. Ama bence de gereksiz olmuş. O an chat çok kalabalıksa moderatörlere de hak veriyorum ama. Bu konuda araştırma yapmanı öneririm. Çünkü bunun sende bir şeyler düzelteceğine inanıyorum. Ki inanma, Discord'a gelirsen bu akşam sohbet muhabbet edelim eğer satranç vesaire oynarken gelirsen yanımıza. Ben seninle konuşmak da isterim. Çünkü düzeleceğine inanıyorum. Yani gerçekten bilimsel yazıları ve sebeplerini okuduğun zaman fikrin düzelecek bence. Ha şu yaptığında nefret suçuna giriyor. Bunu başka yerlerde yapma. Ben konuşmak adına banını kaldırıyorum. Çok, çok bir hakaret de yok çünkü. Konuşup düzeltebileceğimizi de düşünüyorum. Abi ban yediğimi görünce son yazdığım yazının vücut bulmuş oldu. Seni dur bakalım, moderatör yorumu var. Nasıl kaçmış gözden? Niye ki? Abi dünyanın penisi kaç santim? Penisi uzun bir vatandaş. Abi bir sikiş rahatlarsın. Salavat 31 yazanların anasını sikeyim. Ağlayarak 31 çekiyorum. 7 yaşındayım. Ateist Türk gençliği. Engelli. Kör gözünü. Bok yiyen Celal. Sakso tıtten. Bu gerçekten nasıl gözünüzden kaçmış lan? Yani nasıl becerdin? Yani chatimde böyle bir şey istemiyorum. Senin chatinden banlanınca yeni hesap açtım, artık yazmıyorum, akıllandım demiş. Ya bunu banlı kaldırmam da bir şey değiştirmeyecek. Yeni hesapla gelmiş. Kanka demek istediğimi anlatamadım. Olayın goygoyunda değilim ama en ufak olayda bunun çarpıtılmasını anlamsız buluyorum. Yanlış bir şey ifade etmek istemedim demiş. Bu Yahudilerin ağlaklığı diyen arkadaş. Bir de bana Instagram'dan bir mesaj göndermiş. Az önce bildirimi düştü. O mesajını da ben bir okumak istiyorum. Belki de biz yanlış anlamışızdır. Bir dakika. Kanka merhaba. Çünkü uzun süredir de izleyen bir arkadaş. Takip şeyine bakınca. Tarzı bir gönderiyi paylaştığım için chatten ban yedim. Öncelikle olayın goygoyunda değilim. Burada hakaret amacında da değilim. Sadece o gruba en ufak bir eleştiride bile bulunulsa hep o olay gündeme getirilerek haklı çıkılmaya çalışılıyor. Çevremde çok Alevi arkadaşım da var. Geneli Manisalı. Onlara bu espriyi yapabilme samimiyetine sahibim. Onlar da bu şeylere gülüp geçer. O samimiyetle çete yazdım. Ben kalkıp kalkmaması önemli değil. Sadece niyetimin kötü olmadığını söylemek istedim. Yaptığın şeyi çok takdir ediyorum. İnşallah bu tür fikir özgürlüğüne sahip yayınlar büyüyerek devam eder demiş.
Yani benim de ya şunu anlamamız lazım. Kötü bir niyetinin olmadığını anladım. Böyle bir şeye yani bunu böyle bir şey kesinlikle izin veremem. Öncelikle onu söyleyeyim. Şöyle bir şeye kesinlikle izin veremem. Buradaki ırkların ya da inançların adı da değişebilir. Müslüman, Hristiyan, Türk, Kürt, Laz, Çerkez. Lakin kendi arkadaşlarıma yapabildiğimiz her şakayı insan içinde yapamayız. Benim mesela moderatörüm Türk'e de Tuncelili. Ben kendi özel hayatımızda yapıyorum şakamı. Ama buraya gelince insanlar yanlış anlayabileceği için ve o samimiyetim olmadığı için yapmıyorum. Baran benim ev arkadaşım. Kürt, Cizreli. Kendi hayatımda yapıyorum şakamı ama buraya geldiğimde yapmıyorum. Ya da onlar da bana yapıyor yan yanayken Türklerle alakalı. Ha, gülüyoruz geçiyoruz ama toplum içinde ya da okula gidip de bu şakayı yapmıyorlar. Yani bu aradaki ince çizgiyi görmemiz lazım. Normalde bizim bilen bilir, bizim ban appeal'larımızdaki banlar genelde açılmaz. Bugün üçüncü oluyor bu sanırım ama yine iyi niyetinden ötürü kendini yani mesaj falan atmışsın, kendini açıklamaya çalışmışsın. Kaldırıyorum lakin bir daha böyle bir şeyin yanından bile geçmek istemiyorum. Sen de o teraziyi tutturacaksındır diye düşünüyorum. Aa bu çete yazılabilir mi? Aa bu çete yazılamaz mı diye. Cross'a mı attınız bunu? Ya ben hala şeydeyim ama yani bunu aç. Ne Cross'u ben dediğimi biliyorum. Şu anda ne yapmalıyız onu düşünüyorum. Pişman olduğunu görebiliyorum ama bu yaralayıcı bir söylem yani. Bence çok medeni konuşmuş. Bir daha yapacağını sanmam. Kötü bir amacı yok. Cross yemiş ve dediği hoş bir şey değil, açma bence. Yani şimdi şöyle, valla senin iyi niyetini anladım. Lakin önce ırkçı bir şey söyleyip sonra banı kaldırabiliyoruz algısının oluşmasını hiç istemiyorum. Çünkü yapılır biliyorsun. O yüzden banı kaldırmamaya şu an karar verdim an itibariyle. Çünkü şöyle olacak. Chat'te biri artık bundan sonra rahatça ırkçı bir şey söyleyecek. Sonra mesaj olarak sen öyle değilsin ama o şey yazacak. Çok özür dilerim. Çok işte hatalıyım vesaire falan filan. O yüzden tatsız bir yere gidecek bu işin ucu. Maalesef abi. Siz de chatte daha insanların ırklarıyla dalga geçmeyecek, onların bu maneviyatlarına zarar vermeyecek şeyler söylerseniz çok daha tatlı olur.
Ha bir de Twitch'e yeni bir kural geldi. Onu da anlatayım. Yayın içinde ya da chatte bundan sonra şu tarz bir yazı kurarsanız, yani bu ırkçılık evet, yes, ama atıyorum Yahudilere biliyorsunuz bir soykırım yapıldı. Bu soykırımla dalga geçerseniz perma IP ban sebebi. Yayıncıysanız da chatte yazıyorsanız da soykırımlarla dalga geçmek vesaire ban sebebi oldu artık. Ya da kanıtlanmış bir soykırımı reddetmek artık ban sebebi oldu. Kurallar yanlış bilmiyorsam ayın 15'inde devreye girecek. Haberiniz olsun. Öyle söylemiş olayım. Kimdir bu yaprak? İronik yazdım galiba, yanlış okundu. Twitter'da anti-LGBT biri hakkında konuşuyorduk. Yanlış anlaşılma abi. Geçmiş olsun. Geç. <laughs> Biraz tarafsız konuş. Şaka lan şaka, gül diye. Çete gelip tarafsızlık mevzusu tartışılıyordu. Ben bayağı triggerlanmıştım, sinirlenmiştim. Çete gelip ilk yazdığı biraz tarafsız konuş be olmuş. Ya ben bunu sevmiyorum. Yani sırf triggerlamak ve yayının düzenini bozmak için yapılmış hareketleri, yani şöyle olsa adam beni cidden izliyor falan takip eden bir adam olsa böyle arada da bir şaka yapmış olsa okey olurum. Ama gelip ilk yazdığın şey bu olunca bana hoş gelmiyor abi. Homofobik değilim, olsam da kime ne, birilerini haraslamıyorsam demiş. Ama homofobiklik bunu yapıp dışarıya vurmak zaten. Homofobiksem kime ne? Bu naziysem kime ne gibi bir şey oluyor. Yani ben bir naziyim. Sen bir homofobik olmadığın için banını kaldıracağım ama yani şey düşünce stili bence yanlış. Ben bir naziyim ama ben bir naziysem kime ne gibi. Ama düşünce özgürlüğünün tartışması bu yani. Böyle bir şey birilerini ilgilendirir mi ilgilendiremez. Bu hala tartışılıyor. Ben bunu düşünebilir miyim? Yani düşünebilir miyim derken bu etik midir değil midir? Abi benim arkadaşlarım da var. Okey, ben kaldırıyorum bunu dediğim gibi. Homofobik değilim diye yazmış açıkça. Anneni yolla da kanıtlasın. Orospu çocuğu seni yazmış birine. Abi ben PurpleBixi'ye değil PurpleBixi'ye sövene sövdüm. Evet biliyorum, hatırlıyorum. Boş yaptın sanki. Boş yaptın gibi. Aga Binali'ye kel deyince hakaret değil, ben boş yaptın diye mi hakaretten ban yedim? Küfür yok, bir şey yok, fikrimi belirttim. Abi öncelikle hakaretten ban yememişsin. Bir. İkincisi Binali Yıldırım değil Süleyman Soylu. İki. Üçüncüsü bir çete gelip takip edip sadece boş yaptın yazmışsın. Yani fikrin bu mu? Fikrin bir çete girip başka hiçbir muhabbete dahil olmayıp boş yaptın, boş yaptın gibi falan yazmak mı?
Bu kesinlikle düşünce özgürlüğüdür. Lakin kanal benim biliyorsun, düşünce özgürlüğü evet, lakin mülkiyet hakları. Yani bunun da toksiklik diye bir adı daha var. Hani gelip sadece haras üzerine yapılan boş boş boş. Ban sebebim nedir? Bakalım. İnsanlara özelden küfrediyor. Annenin bilmem neresine molotof atayım cayır cayır yansın demiş. Ve sonra da demiş ki ban sebebim nedir? Anlamadım ki. Ah bilmem. Ama bir dakika da biz iki insanın arasındaki tartışmaya girmemeliyiz bence. Ya şu olabilir. Delinin birisi chat'teki herkesi rahatsız ediyordur, sövüyordur, ediyordur. Eyvallah. Lakin ikiniz özelde küfürleştiyseniz bu bence bizi ilgilendirmemeli. Ki Discord'da da bunun kuralı var. Discord'da tartışmayın. Özelde ne yapıyorsanız yapın. Hiç umurumda değil. Chat, o yüzden chat loglarına bakacağım. Yani bundan sonra da özelden küfür ediyorsa engelleyin. Ha bir adam bütün chat'i her 10 kişiye yazıp sövüyorsa falan onu banlarız. Bana kaldırıyor mu ya? Diğerleri hiçbir şey yazmamış, direkt yazmış bu. Chat'teki bir yazısına triggerlanmıştır abi. Yani biliyorum Zeynep, gördüm. Özeldeki tartışmalarınızı özelde yapın. Rahatsızsanız engelleyin arkadaşlar birbirinizi. Ya özelde her biri birine sövdü diye biz adam banlayacaksak bu kanalda adam kalmaz çünkü. Yani çok o zaman herkes biri birine sövecek. Eğer bize atacak biz de onları banlayacağız. Yani bu kanal o zaman adam kalmayacak. İkilinin arasındaki tartışmayı da bilmiyorum. Siz yine de şikayet edin böyle yapanları. Açma yine de. Babandır terörist demiş bir de sonunda. Mevzu ne ya? Ne yapalım, ne diyorsunuz? Yayın izliyorum, özele sikik diye mesaj geliyor. What the fuck? Şimdi Zeynep şeyden emin miyiz? Kim banlamış Zeynep? Tek taraflı bir küfür olduğundan, tartışma olmadığından emin miyiz?
Tek taraflıysa banlayacağım. Tartışmaysa Selo'ya terörist demiş chatte. Bu da onları yazmış özelden. Hayır, tek taraflı mı yoksa direkt ya şey tartışma içerisinde mi küfür? Tamam, yeni kural koydum. İrademdir. Not alın. İki insan birbirine karşılıklı sövüyorsa, yani ortada bir tartışma var usa ban atılmaya, rahatsızlar ise birbirlerini engelleyeler. Ama ve lakin buradaki küfür ve melanet tek taraflı ise bu ban sebebi ola. Buradakinin tek taraflı olduğunu söylendi moderatörlerim tarafından. O yüzden tamam, bunun ban sebebi olmasına karar verdik. Yep İbne yep. Ne oldu abi? İbne ha tarzında yazdım. Niye banlandı ki? Şaka amaçlı, hakaret değildi. Yep'i meme olarak kullandım demiş. Yani bir şey yok, lakin bundan sonra İbne'yi hakaret olarak kullanmamanızı bu kanalda tavsiye ederim. Yani bu bir şaka, tatlı bir şaka da değil. Bundan sonra İbne'yi hakaret olarak kullanma. Yani dilini düzeltmek için. Ben de kullanıyorum mesela, azaltmaya çalışıyorum. Terörist yani mal kitleleri çok boş yapıyorsun ya. Çünkü teröristler dedi. Lan Purple'da bir demedim, bir şey çıkmıştı ona dedim, ironi yaptım. Niye bak yedim, açarsanız sevinirim, bir hatam varsa da özür dilerim. Neyle alakalı konuşmuştu bu ban yemiş? Çünkü teröristler dedi. Terörist yani. Yine birileri terörist ilan edilmiş. Aa, delil yetersizliği. Yani olayı bilmiyorum çünkü. Ve yazıdan uzun bir süre sonra yemiş aslında. 16 dakika sonra yemiş. Droid 5 lira gönderip abi sana eleştiri yaptığını sanıp saygısızca küfreden <laughs> herkesin amına koyayım demiş. Adli kontrol şartıyla serbest bırakıyorum. Ahmet Ezber. Gözüm üstünde. Adli kontrol. 3 yıl içerisinde herhangi başka bir yanlış hareket yaparsan oru cezanın üstüne bu ceza da eklenir. Ona göre. Bizim okulda WhatsApp gruplarını kapatıyor. Bizim okul WhatsApp gruplarını kapatıyor. Yalnızken PKK marşı söylüyor. Yayın açık kaldı mı diye kontrol ediyorum. VS mevzusunu anlatırken yazdı son mesajını. Yalnızken PKK marşı söylüyor.
Ya anladım, şaka ya, mizaj. Chat geçmişine bakınca evet, daha önceden de takip ediyorsun, bu beni sevmediğinden yaptığım bir yorum değil. Ama böyle şakalar yapma abi bana bir daha. Tamam. Ya açacağım bunu. Ya şimdi şöyle, bu ama bu herifin bunu cidden benim böyle bir şey yaptığımı düşünseydi bu kadar beklemezdi. Katılmazdı yayınlara. Direkt saldırırdı terörist terörist diye. Komik değil. Bir daha bana böyle terör örgütü falan şakalar yapma abi. Çok daha tatlı olur. Yanlış anlaşıldım. Mehdi'me demedim. Karadeniz'de Trabzon falan deyince malum kişi aklıma geldi. Ondan dedim falan filan. Ne yazmışsın? SG yazmış. Oğlum buna niye ban attınız? Neden beni banladılar anlamadım bakalım. Özelden boş yapıyor. Mesaj geçmişi de saçma. Özelden boş yapmış. <laughs> Zeynep öyle yazmış. Zeynep gergin, evet. Zeynep nesi var özelden? Ne yaptı? Ne yazıyor? Bana yazmış büyük harfle. Dur. Bana yazdı. Ne yazdı? Oğlum. Zeynep sakin ol. <laughs> Ne yazdı? Adaletin çekici Zeynep. Hani hakaret falan mı var? Nedir ne değildir? Ne bileyim. Zeynep. Ne demek ne bileyim? Deva Partisi'ni nasıl buluyorsun? Çare deva. Çare deva bence. Astas astas. Shit. Erdoğan'a küfretmiş. Banlanacağımı düşünmemiştim. 14 yaşındayım ve gelecekte siyasetle ilgilenmek istiyorum. Sadece komiklik olsun diye yazmıştım. Chat'i göremiyorum. Bu affı olan bir şey değil. Siyasilere ya da siyasi kurumlara küfürler permaban sebebi. Kim olursa olsun, hangi partiden olursa olsun kaldırmıyoruz. Evet. Recep. Bir de abone. Kaç aylık? 2 aylık abone Recep. Niye böyle bir şey yaptın? Bunun perma 2 aydır beni takip ediyorsan bunun kaldırılmayacak bir permaban sebebi olduğunu biliyorsun. Niye böyle bir şey yaptın? Irkçılık yapan elimin ayarını sikeyim ama o tacizci orospu çocuğuna sinirlendiğim için bir anlık yazdım. Deminki Zeynep'e küfretmiş özelden banladım tekrar, okey. Bayağıdır takip de ediyorum. Üzüldüm.
Ya bildiğim insan olunca bir de bu açılacak bir şey değil. İkinci celseye bırakıyorum. Biraz daha kal göz altında. Ciddi bir konu konuşurken biri chatten çok alakasız bir şey söyledi. Ne alaka be amına koduğum dedim. Yanlış anlaşılmış. Bana sövdün sanmış. Seni bıraktım burada. <clears throat> Aç para gelsin. Oh. Alt tab'dan açacak. Sus kız. En iyi chess siktir git AQ. Lan ne yaptınız? Haluk Bayraktar WhatsApp'ı terk ediyorum yazdı. Ona siktir git yazdım. Kanka yani arkadaşlar şunu bence düşünmemiz lazım. Yani mesela ben buraya siktir git AQ yazıyorum. Ekranda da bir şey görüyorum ama hani o inceleniyor ve direkt text olarak baz alınıyor ya. Moderatör ne anlar buradan? Hani bunu düşünmek lazım bence. Tamam hadi kaldırdım. Ne diyeyim, gerçekleri saklayamazdım, özür dilerim demiş. Ne bu? Aga zaten ceza yapmaya gerek yok. Zaten insanlar 100 yıl sonra dinlere götüyle gülecek. Boşuna bu chatte çoğu Müslüm olanlara ders vermeye gerek yok. Bu ülkede devrim olmadığı sürece gelişemez arkadaş. Hem AKP hem CHP çöp, yeni bir parti lazım. Atatürk neden ezanı Türkçe yaptı? Neden dili Arapçayı da Türkçe atletin alfabesi yaptı? Adam bizim al Arapların <laughs> kültüründen kurtarmak için yaptı. Şimdi bak. Evet ben de Tuana'ya katılıyorum burada. Ben tam anlayamadım. Keşke aynı şekilde caps lock açık bir şekilde bunu 14 kere daha yazsaydım. Belki o zaman anlayabilirdik. Anladın mı? Gerçekleri anlattım falan diyor. Kanka buna spam deniyor. <laughs> Amık Flamer'ı. Reddet. Yallah. Bir de ırkçılık da var yani. Abi biraz önce banımı açtın, yeniden banladılar. Çünkü Zeynep'e özelden küfür etmişsin Yusuf. Zeynep'e özelden küfür ettiğin için moderatöre küfretme yani. O yüzden banlandın tekrar. Yoksa ben açmıştım. Ben açayım bir de onlar banlasın mı? Böyle cehennem azabı gibi 12 gün boyunca buraya isteğin düştükçe ben açacağım, moderatörler <laughs> banlayacak falan. Bir yanlışlık olduğunu düşünüyorsan tekrar iletişime geçebilirsin. Ama küfür varsa işin içinde maalesef. Kürtler oy kullanamaz demiş. Artık bu da Twitch'te ban sebebi oldu. İşte şunlar oy kullanmamalı. İşte belli kitlelerin özgürlüğünü kısıtlayacak söylemler söylemek Twitch'te hem yayında hem chatte perma ban sebebi, IP ban sebebi. Haberiniz olsun.
Onu da söyleyeyim. O da ayın 15'inde yürürlüğe girecek. Kürtler oy kullanamaz demiş. Peki Sayın Cumhurbaşkanım emredersiniz. Açıklamasını okuyalım. Anayasada sadece Türk vatandaşlarının oy kullanabileceği ve Türk vatandaşı olan aslında anayasada Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olanların diye geçer. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, Türkiye Cumhuriyeti kimliğine sahip olmak demektir. Etnik kökeni Kürt olan vatandaşlar da Türkiye sınırları içerisinde doğuyorlarsa Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kimliğine sahiplerdir. Irkçılığını bu şekilde örtemezsin. Ama Kürtler dedim ama yani herkes Türk sonuçta falan, bu şekilde örtemezsin. Kendine iyi bak. Roblox aç kanka. Adamlar çıktı amık. Bak o yüzden başı kırmızı. Beynini sikeyim. <clears throat> Ben seni çok seviyorum ama sikmeyi de çok seviyorum. O yüzden chatlerde sıkıntı oluyor. Ne yapacağız ya? Seviyorum seni kanka. Sıkış sıkış. Yaşı çok küçük muhtemelen. Roblox falan yazmış bir de. Yani yaşı bayağı küçük kanka köyün adın. Sus da videoyu izleyelim. Bunların banları kalkmıyor. Yani bana işimi öğretme bir. İkincisi videoyu izlemek istiyorsan bak çok basit bir çözümü var. Yemin ederim bir gün anneniz özgürlük elinin boş heykeline fırlatacağım. Videoyu izlemek istiyorsan videonun ismi üstte gözüküyor. Ben açarken de görüyorsun. Git ve izle. Ben orada tepki vermek için açıyorum o videoyu. Üzerine konuşmak için açıyorum. İzlemek için açıyorum. Tabii ki durduracağım. Sen direkt video izlemek istiyorsan yaz adını YouTube'a ve izle. Bir de lul yazmış. Amık salağı özürlü. Sana ne lan amına kodumun piçi malı. Yaşı çok küçük muhtemelen. Lan SG amık malı. Şimdi Hamza Baba Heşti. İsmin de var nickinde maalesef. Bundan bir ay önce, 2 ay önce yaklaşık senin gibi birine ben dava açtım. Annesi arayıp ağladı. Çocuğumun yaşı daha çok küçük işte lütfen geri çekin, sicili kirlenmesin, memuriyeti yanmasın diye. Abim yapmayın. Canlarım. Yani yapmayın. Delikanlı bir adamsın. Belli R yok. <laughs> Yani gidiyor Hamza Baba Heşti. Ama bir gün başın yanar. Crazy boy. Üzülürsün ve geri gelmez. Çok pişman olursun ama değişen bir şey olmaz abim. Yapmayın. Saat 9 mu? Ben bir bakıyorum.
Sanırım geçmem lazım artık benim. <clears throat> Birazdan. Bunlara sonra yine bakalım. Yaptığım hatalı olduğunu biliyorum. Bir anlık gaza gelerek yazdım. İzlemeyi seviyorum. Açarsam bir daha yapmam. Abi mevzular izle. Atamız hakkında güzel bilgi veriyor. Kanka her şeyin spam ama. Yani ve Oğuzhan Uğur'un yan hesabı olabilirsin. Babala spam'i yapmışsın. Aradan 2-3 saat geçmiş. Babala spam'i yapmışsın. Başka bir yayına gelip yine Babala spam'i yapmışsın. Oğuzhan Uğur sen eğer mail info@purplebixi.net abi buradan ulaş. Böyle bir şey kaldırmam yani. Chat ben gidiyorum şimdi. Özür dilerim yarım kaldı ama biliyorsunuz ki sabahımız yarınımız yokmuşçasına çalışmamız gerekiyor. Ve Jaho'nun yayını var. Oraya geçeceğim. Orada da yayında olacağım. Kameralı bir yayınımız olacak. Sohbet muhabbet. Bütün